Bu din hep gariplerin eliyle yükselmiştir. Bundan sonra da gariplerin eliyle devam edecektir. Ve Allah Resulü'nün ifadesiyle tubalil gureba, müjdeler olsun o gariplere. Varın siz de bu dünyada biraz garip olun. Biraz kimsesiz kalın. Biraz öksüz yetim olun. Varsın en yakınınız sizleri anlamasın. Siz de dersiniz ki beni anlayan uzağım da olsa yakındır, anlamayan yakınım da olsa uzak dersiniz. Ya. Bu din hep gariplerin eliyle yükselmiştir. Bundan sonra da gariplerin eliyle devam edecektir. Ve Allah Resulü'nün ifadesiyle tubalil gureba, müjdeler olsun o gariplere. Varın siz de bu dünyada biraz garip olun. Biraz kimsesiz kalın. Biraz öksüz yetim olun. Varsın en yakınınız sizleri anlamasın. Siz de dersiniz ki beni anlayan uzağım da olsa yakındır, anlamayan yakınım da olsa uzak dersiniz. Ya.